Borsa Çapkını kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün bir takipçimizin isteği üzerine, yorumu üzerine Yeşil Yapı Endüstrisi'ni inceleyeceğiz. YYapı incelememize geçmeden önce SPK uyarı metnince burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu metni okuyup anladığınızı varsayarak hemen analizimize geçelim. Ayrıca bu ve bunun gibi videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve istediğiniz analiz videolarının geldiği zaman da haberiniz olması için de bildiriminizi açmayı unutmayınız. Diyerekten hemen Yeşil Yapı Endüstrisi'ne geçelim. Evet dostlar, gördüğünüz üzere yaklaşık Mayıs'ın sonlarından itibaren, 25 Mayıs'tan itibaren yükseliş yönünde, yükseliş trendinde olan bir YYapı görüyoruz. Bu YYapı elbette bir matematik sistem üzerinde yükseliş göstermiş durumda. Fibonacci kanalı içerisinde hareketliliğini sürdürmüş durumda. Ayın 3'ünden sonra 5'i gibi bir eğitim videosu başlayacak. Eğitim videosu dizisi başlayacak dostlar. Nasıl alınır, nasıl satılır, mumbarlarla ilgili, göstergelerle ilgili, formasyonlarla ilgili, indikatörlerle ilgili bütün matematiksel sistemleri ve aynı zamanda da teknik olarak göstergelerin hepsini yavaş yavaş siz değerli kıymetli yatırımcılarımıza ve takipçilerimize öğreteceğiz, göstereceğiz bu analiz eğitim videolarımızda dostlar. Dediğim gibi Eylül'ün ortasına doğru, Eylül'ün başından itibaren ortasına doğru bu analiz videolarımız da başlayacak dostlar. Burada da Fibonacci kanalı var şu anda. Bu sistem üzerinde hareketliliğini sürdürmüş. Zaten 0,618 seviyesine burada önemli olduğunu görebilirsiniz. Buranın orta kritik seviye olduğunu. Fibonacci kanalında alt seviye alım, üst seviye çizgide satım olarak burada değerlendirilebilir. Elbette burada al yapıp burada orta 0.618 seviyesi de kritiktir. Buranın aşımı dahilinde kanalın üst çizgisine bir noktasına gidebilme durumu söz konusudur. Dolayısıyla 0.618 seviyesi de yarı sat, ardından tekrardan bir seviyesinde tamamını sat şeklinde burada bu gösterge kullanılabilir dostlar. Aynı zamanda da burada gördüğünüz gibi zaten bu şekilde çalışmış ve burada da gördüğünüz gibi bir seviyesine yakın seviyelerde satış yemiş zaten, hızlı bir satış yemiş ve kapanışı zaten 3,18 seviyelerinde burada o 3,60 3,12 seviyelerinde de kapanışı gerçekleştirmiş. 4 gündür bir satıcılı seyir gösteriyor YYapı. Şu anda da dediğim gibi bu alt seviyesinde eğer ki burada bugün günlerden salı, çarşamba günü yarın da satıcılı başlarsa bu kanalın alt seviyesine girme durumu var.
Baktığımız zaman Ichimoku bulutuna göre burada zaten 9 günlük ortalamanın altına düşmüş. 26 günlük ortalamanın da şu anda altında. Biliyorsunuz ki 26 günlük ortalamanın altına düştüğü zaman işler sıkıntılı, problemli duruma girme durumu oluyor. Dolayısıyla bu kanalın alt çizgisine gelebilme durumu var. Bu da hangi seviyelere düşer? 2,94, 2,95 seviyelerine kadar Y yapı gerileyebilir dostlar 1-2 gün içerisinde. Ama dediğim gibi hareketliliğini bu kanalın içerisine sürdürüyor şu anda. Bu kanalın kırılımı daha gerçekleşmedi. Bu kanala göre bu alt kanal çizgisinden alım, üst kanal çizgisinden satım gerçekleştirebilme durumu var dostlar buradaki göstergeye göre. Baktığımız zaman hacimsel anlamda zaten görüyorsunuz yukarıdaki direnç çizgisine geldikten sonra burada yüklü bir satış yemiş. Ardından satış yedikten sonra da aşağı doğru zaten hacim de düşmüş ve fiyat da aşağı doğru düşmüş dostlar. RSI ve GC'ye baktığımız zaman da fiyatla beraber paralellik gösteriyor. Fiyatla beraber hareketliliğini gösteriyor. Dolayısıyla buradaki düşüş de sağlıklı, buradaki yükseliş de sağlıklı dostlar. Dediğim gibi şu anda Y yapıda işler biraz daha ters gidebilecek durumda görünüyor. Fakat bu seviyelerden sonra tekrardan yukarı yönlü gitmesini bekleriz. Eğer ki burası kırılırsa %3 ve %5 en önemli kritik seviye bu seviyeler. %3 ve %5 seviyesinde eğer ki burada aşarsa da o zaman bu yukarı yönlü trendin buradaki kanalın revize edilmesi gerekir. Zaten o seviyeden sonra Ichimoku bulutunun içine doğru fiyat hareketliliğini sürdürür. Dolayısıyla burada da negatiflik seyredebilir ve yön tekrardan aşağı doğru inebilir. Elbette o zaman da hedef 2,53 olur. Çünkü kanalın bulutun, daha doğrusu Ichimoku bulutunun alt çizgisi, alt destek çizgisi 2,53 seviyelerini gösteriyor şu anda dostlar. Ama dediğim gibi bu seviyelerden alıcılı olabilmesi durum var. Eğer ki olmazsa burada da %3 %5'i aşarsak o zaman 2,53'e gidebilme durumu söz konusu dostlar. Ama eğer ki yarın burada hafif satış veya buradan toparlarsa, alışla buradan toparlarsa o zaman da ilk önce 0.618'deki şuradaki çizgideki seviyeler, yani 3,45-3,50 seviyelerine kadar gidebilme durumu var. Aşımı dahilinde de o zaman 3,81 3,88 seviyelerine gidebilme durumu şu anlık var gibi duruyor dostlar. Bu seviyelerin dikkatle izlenmesi gerekiyor. Kritik seviyede şu anda. Dolayısıyla maliyetlenme için biraz daha beklemek lazım. Bu seviyeleri dikkatle incelemek ve izlemek lazım dostlar. Bunun için de elbette bilgi birikiminizin, okur yazarlığınızın olması lazım. Dolayısıyla bizler de bunun için de eğitim videolarımızı başlatacağız. Siz değerli takipçilerimize dediğim gibi kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bol kazançlar diliyorum sizlere.